Getir Emine. Al beyim, misafirin.
Kimsin sen kadın? Kim yolladı seni?
Kimse yollamadı beni. Sen kendin buldun, bilmez misin halimi?
Yunan'a mı gammazlayacaktın yerimi?
İstanbul'da mı çalışıyordun? Hain.
Andolsun lime lime ederim.
Ben hain değilim. Ölmüş bebeğimin üstüne yemin ederim.
Gel. Konuşsana pehlivan, ne var?
Beyim, Kerim, Cevdet denen soysuz komutanı vurmaya inmiş. Ama becerememiş. Ortalık karışmış, Kerim vurulmuş.
Vurulmuş mu?
Vaziyeti iyi herhal. Hastaneden kaçmış, bulamadım.
Kahretsin! Cevdet itini vurmanın bir yolu kalmadı artık. Her yanında korumayla gezecek.
Kafasız.
Kafasız ya! Gelsin hele bir. Sözümü dinlememek neymiş göstereceğim ona. Bana yanık Efe'yi çağırın. Bu kadını da ahıra kapatın. Seninle daha işim bitmedi.
Be beyim.
Dışarı, dışarı çek, çek bunu.
Ne var?
Yanık Efe, Bağıstanlı seni görmek ister. Derhal.
Tamam, geliyorum.
Ahıra götürün. Yanına kimse alınmayacak. Beyimizin sözünden çıkanın sonu.
O vakit beyimizin diyeceğini işitelim de başımıza iş almayalım.
Buyur.
Kerim General Cevdet'i öldürmeye mi çalışmış?
Aklı sıra. Bilir misin Cevdet'i?
Bilirim. O vatan hainini bilmeyen mi var?
Sana bir vazife yanık.
Buyur.
Şu Kerim'i sen ara. Bu çocuğun başıboş gezdiği her an bu haneye bir tehdit.
Bulunca ne yapalım?
Kerim de Seher gibi bana emanet. Orasını ben düşünürüm.
Âlâ.
Kardeşimi bulursan o daha çocuk. Ona göre muamele et.
Merak etme Seher. Hanım.
Elden ne gelir Bekir Efe? Yunan neyi var neyi yok yığmış üstüne. Vuruyor ha vuruyor.
Canımı vermeden bana emanet edilen Simav'ı verdim Mestan. Elimden daha fazlası gelseydi keşke.
Allah Celle Celaluhu tuzakları bozanların en hayırlısıdır. Cenk'ten kaçmadın ya.
Dağıstan haklıymış efeler. Yunan'a karşı tek başına durulmuyor.
Dağıstanlı'dan hala ses çıkmadı. Ben bir gidip görünsem mi?
Yanına yaklaşılmaz şimdi, sabırlı ol. Öfkesi dinince haberi gelir.
Dağıstanlı'yı iyi tanırım. Kolay kolay durulmaz. Ama korkunun da ecele faydası yok. Telafi etmek lazım.
O vakit andolsun. Bir başıma da kalsam Yunan'ın üstüne at süreceğim.
Eh, bize müsaade. Sen de aileni gönderir göndermez yiğitlerinin yanına var.
Allah büyüktür. Allah büyüktür.
Oh Bekir Efendi oh. Lafa gelince mangalda kül bırakmazsın. İşe gelince bir Simav tepelerini tutamazsın.
Yunan büyük kuvvetle saldırmış.
Keyfimizi bekleyecek değil. Saldıracak tabii. Her yiğit tek bir ağızdan emir alsa Yunan böyle elini kolunu sallayarak gezebilir mi? Efeler Meclisi'ni kurmak şart oldu.
Beyim, Bekir Efe'ye kuşçu yolladım. Geçmiş olsun.
Simav'ın mebali büyük pehlivan. Geçmiş olsun demekle geçse keşke.
Sen de bizimle gel, kurban olayım. Bir avuç kızanla Yunan'a kafa mı tutulur?
Bugüne kadar tuttuk evelallah. Tepeden inince iki adam karşılayacak sizi. Durmadan sürersiniz. Hakkını helal et. Gülüm. Aslanım. Ayşegül. Yiğidime iyi bak. Dönünceye kadar silah kuşanacak kadar uzasın. Tamam mı aslanım?
Oo. Bekir Efe. Dağıstanlı'dan haber getirdim. Selamı var, geçmiş olsun diyor. Bir de düşmandan kaçanı affetmezmiş. Oğlu da onun gibi korkak olacaksa soyu kurusun daha iyi.
Evladım. Seninle biz neler konuştuk yavrum. Oğlumu sinet düğünler ediyordun evladım. Eş dostu güzelliğinden toplayacaktık. Acı haberle üstün geldi yavrum.
Yunan'ı vurmaya gidecekti Bekir'im. Hain dedi, öldürttü. Dağıstanlı yaptı eli kanlı cari. Bekir'im hain değildi, hain değildi.
Bacılar, yukarı çıkarın hanımınızı. Dinlensin biraz.
Bugün Bekir'e, yarın size, sıra size gelmeyecek mi sanırsınız?
Ee, bu Dağıstanlı'yı ne ederiz efeler? Bir kere dinlemeden kesmiş cezayı.
Allah Dağıstanlı'yı ıslah etsin. Bize de yardım etsin. Allah.
Anlat Halil, ne oldu?
Ben gittiğimde Bekir Efe ölmüştü. Sizden bilirler beyim.
Yalan! Benim dahlim yok. Yalan.
Buranın atı, silahı bizim yiğitlerin tıpatıp aynısıymış.
Anlaşıldı. Sen çık. Düşman her şeyi ince ince hesaplamış. Maksat efeleri birbirine kırdırmak. Eğer bu oyunu bozamazsam hepimizi kuş gibi avlarlar. Hele bunun arkasında İzmir varsa.
Şu kadın, misafirin. İzmir'e kaçtığından beri olanlara bak. Bu kadın kesin bir şeyler çevirdi İzmir'de. Alametleri öyle.
Zavallı bir kadın beyim. Ne yapacak? Soruyorsun anlatmıyor. Bir şey demiyor.
Onun hilesi o zavallılık. Uyanın.
Bir kez daha soralım o vakit. Gene konuşmazsa o diline ihtiyacı yok demektir. Pehlivan sen burada kal. Kimsin sen? Üzerime iftira atıldı dersin. Kim attı? Niye seninle uğraşırlar?
Ben hain değilim.
Konuş kadın! Derdin gücün ne senin? Yenemezsiniz beni. Gücünüz bana yetmez.
Pehlivan! Pehlivan!
Beyim, beyim iyi misin?
Dur çekil yavrum. Yasla şöyle. Ateşi çok yüksek. Sen biliyor muydun durumunu?
Arada midesi üzer.
Ateşini düşürmek lazım. Odaya götürüp ilaç vermek lazım.
Hayır. Gündüz gözüyle olmaz. Kimse görmesin.
İkimizden başka kimse bilmiyor.
O vakit istediklerimi getireceksin buraya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.